Niye buradayız? Önemli soru bu. Ne oldu da buraya geldim? Ben kim? Niye YouTube'dayım? YouTube ne? on yıllık bir izleyiciyim ve YouTube'un böylesine bereketli bir zamanını hiç görmedim. Hatta on yılda geçmiş olabilir. Yaklaşık iki bin on ikiden beri izlediğime göre e, neredeyse ya da iki bin on bir. on yıl falan olmuş. Neredeyse bütün YouTuber'ları bildiğim kadarıyla böylesine YouTuber doğuran bir yıl daha görmedim. iki bin on üç vardı, iki bin on beş vardı ama bunun gibi değildi. Neredeyse bir yılda yirmi milyon abone olan YouTuber'lar gördük. Türkiye'de de büyük yayıncılar, YouTuber'lar gördük. Ben dedim ki niye başlamayayım? Hep izleyici mi olacağız? on yıl vermişim dedim izlemeye. Bari dedim birazcık da biz içerik yapalım. Çok saçma bir giriş oldu. <laughs> Yani düşününce e, herkesin ilk videosu saçma olur yani ileride çok ünlü bir YouTuber olursam bu videoyu izleyeceğim. Ve diyeceğim ki şu salağın girişine bak. O yüzden ne yaparsam yapayım yaralamayacağım için hiç ileriki zamana öyle bir taktiğim. Neyse, videonun bununla hiçbir alakası yoktu. Geleceğe not. O zaman klasik giriş. Ne haber beyler bayanlar? Bugün Minecraft'tayız. Ya içimden bir Minecraft Manhunt'ı Türkiye'de yapmak geçmişti. yedi yıl sekiz yıllık bir Minecraft oyuncusu olarak. Dedim ki Minecraft Manhunt'ı bir Türkiye'de çekeyim. Ama insanın Minecraft oynayan arkadaşı olmayınca olmuyormuş. Var ama çok iyi oynamıyorlar büyük ihtimalle. Yani bu iş biraz suda kaldı. Onlar çok iyi öğrenene kadar Manhunt yok. Ben de dedim ki Minecraft'la ilgili ne yapabilirim? Dedim ta iki bin on üçte nasıl YouTuber çıktıysa öyle çıksın dedim. Niye böyle konuşuyorum? Dedim ki Minecraft Survivor. Evet. Bugün Minecraft Survivor'ın birinci bölümündeyiz. Ve o zaman bilelim yani. Vay be, tuhaf bir meslek. Evet. Daha ilk videodan küçük bir teknik aksaklık olması zaten tam benim işimdir. Dünya ismi. Çok yaratıcı olmalıyım. İşte şimdi hazır. Çok sade bir giriş oldu ya. Buna biraz aksiyon katılmalı. O halde bu güzel dünyada arkamı dönmeden önce, bu güzel dünyada sağımı dönmeden önce, çünkü arkamda ağaç varmış. Sus lan. Böyle güzel bir intro gelsin mi? Hadi gelsin. Yani bundan bahsetmiyorum. Güzel bir intro. iki bin on üç Minecraft çocuk YouTuber gibi değil. İşte şimdi hazırız. Henüz değiliz. Çünkü YouTuber kılavuzuna göre şu anda reklam yapmam gerekiyor. Ve ben de ilk videom olduğu için bir sponsor alamadığım için kendi YouTube kanalımın reklamını yapacağım. Ve şu mübarek Ramazan ayında siz de like atarak, abone olarak. Yok, bu iş bana göre.
Ama yine de bir de yok hala. Çok sakin. Onun lazım şimdi. Şimdi Minecraft. yedi yıldır oynadığım bir oyun. Ve ne yapacağız? Sanırım onun lazım bize. Hmm. Buraları büyük ihtimalle hızlandıracağım. Siz hiç görmeyeceksiniz. Speedruncı mantığı. İşte bu speedrun'dır kardeş. Bu arada sürüm bir on altı. Gerçi videonun başına büyük ihtimalle gözükmüştür. Uu. Gözükmüştür ama yine de şeyden eksik etmeyelim yani bilgilerimizden. Biz çok bilgili bir YouTube kanalı. Daha hiçbir şey olmasa. Ne? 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 Ya doğrusunu söylemek gerekirse video büyük ihtimalle çok sıkıcı olacak. Çünkü Minecraft Survivor'da şu ana kadar hiçbir şey ananı avradını eğlenceli Allah. Buradan bombacı Süleyman. Süleyman mi? Biz buna ülkede göt korkusu diyoruz. Hiç taş almadım mı ben? Şimdi bak. Hayat her şey her şey ben de öyle düşünmüştüm. Bak her şey değildir. Bunu illa bunun niye sıkıcı olduğunu sanırım anladım. Çünkü hiç konuşacak bir mevzu yok. Ne yapıyorsun? Ağaç kesiyorum. Niye kesiyorsun? Gelişmek için. Niye gelişiyorsun? Oyunun amacı bu. O yüzden bu oyuna bir hikaye katmalıyız. Oyuna birazcık yaşam katmalıyız, evet. Şu doğa aslında canlı olmalı. Ve mikrofona fazla yaklaşmamalıyım, şu an onu anladım. Örneğin bu bal kabağı. Aslında niye burada? Çünkü hayatta başka yapabileceği bir şey yok. Ve bir cani gelip onu işte aynen böyle kesene kadar bekleyecek. Diğer arkadaşlarına da olduğu gibi. Çok boş yapıyorum şu anda ama zaten YouTube bu değil mi? Her kuşun eti yenmez. Bu şaka yapabilmek için az önce bir tavuk öldürdüm. Demek gerekiyorsa gerçekten girdiğinizde ne konuşmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Mesela şu anda gerçekten insan boş yapıp yapmadığını ben kendi yaşadığım durumu paylaşıyorum ama anlamıyorsun. Niye anlamıyorsun? Seni kimse izlemiyor. Bu videoyu izleyecek adam ihtimal benim beşinci ya da onuncu videomu izleyip öyle gelecek adam. Başka türlü gelmeyecek. Başka türlü adam niye gelsin? Adam manyak. Ben sıfır aboneli bir, bir kanallı bir video izlemedim. İzlediniz mi? Ya. Pek bir şey verme. Ya. Evet. Niye demeyi bırakmam lazım. Gördüğünüz gibi. Hemen şimdiden olmayan biriyle konuşmak tuhafmış lan. Bir ilk video nasıl olur? Bu kadar kurgusuz bir şey ki bu yani. Hayatımda hiç böyle bir video çekeceğim aklıma. Hayatımda YouTube kanalı açacağım da çok aklıma gelmezdi.
Çare yok kardeşim, evin kira, vergiler çok. Bundan da alıyorlar ama. <laughs> Ödüyoruz. Ödemesek de çok. <laughs> Maden maden maden. Maden. Allah'ım yarabbim. Ha, gel şimdi gel. Ağzına tükürdüğümün. Ağzına tükürdüğümün. Bilmiyorum aslında bunun çok sakin olması gerekiyor. Ya büyük ihtimalle bir dahaki video aksiyonu arttırabilmek için bunu speedrun denemesini yaparım Allah. Ah. Ah. Dur. Hı? Ya böyle ah. Family friendly içerik. Bu yarık mı? Hem de yarık var ya, öf. Görünce var, aa, ben yarıldım anasını satayım. Böyle böyle bir yarık değil. O kadar güzel yarık ki ben yarıldım. Az önce, az önce kocanı öldürdüm. İnsan bir hayatını neden yedi yıl boyunca bu oyunu harcar? Bilmiyorum. Yani evet, yedi yılda daha büyük oyunları da harcayabilirdim. Ama bu oyun daha eğlenceli sanırım. Bak bunu hangi oyunda görebilirim? Kare bir güneş. Hangi oyunda var? Oo. Lan bu şey değil mi lan? Neydi ya o adamın ismi? Şey dur dur. Bak aslında şimdi burada duracağım. Gün yavaşça batıyor. Hayatta kalmak için yapmam gereken tek şey derken orada onu gördüm işte. İşte böyle şeyler sadece gerçek YouTuber'lar görebilir. Bak işte yarık dediğim böyle olur. Adamı yarar. Görünce yarılırsın. Hı. Oha. Lan böyle bir şans var mı? Hadi Nether'a gidelim. Yani vallahi gideriz. Şunların altını kırsam, buralara su koysam, şunu kırsam buraya suyla lav, vallahi gidebiliriz ha. Ya da bunlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam gideriz gideriz. Oğlum bu ne lan? Yarık içinde yarık. Bak şimdi bak. Hı. Öyle oğlum, adamın kafasını karıştırdım. Bir mal gibi kaldı böyle, dedi ki nereden geldi bu? Ha işte biz böyle adamız. Geldiğimle gittiğim, gittiğinle geldiğim bir olur. Buradan su ya ananı avradı. Ha, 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 ha. Bir dakika abi dur. Abi bir saniye. Dur. Ha. Hayır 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 hayır. Bir dakika arkadaş arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Ölürsem yemin ederim çok fena küfür ederim. Ölme. Sadece gerçek Minecraftçılar hiçbir ok yemeden kaçar. Oha. Kardeşim biz öyle kimse buraya ya boş yapıyor. Gidi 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 gidi. Oğlum ne kolsuz bir şeymişsin lan sen. Abo. <gasps> Şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım. Yok lan vallahi Allah belanı vermesin oğlum, bu ne? Oğlum bu ne ya? Bu ne ormanı bunun ismi? Kazıklı Volvo ormanı falan mı? Ne bu oğlum, bu niye bu kadar uzun ağaçlar? Şimdi bir dakika. Ben oraya gidene kadar öleceğim.
O kadar yolu geri gitmem. Ölme. <laughs> Tamam. Bu kadar yeter. Video yeteri kadar malzeme çıktı. İlk on beş dakikası. Artık bir speedrunner gibi oynayabilirim. Oğlum neredeydi lan? Buradan nasıl ineceğim? O oku görmemiş sayacağım. Şimdi Minecraft skill'lerimi kullanmalıyım. İşte bu. Bunu kırıp havada tutup olmaz. Fall damage'den kaç kaçacağız böylece. Tamam, bas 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 bas. Lan bu ne? Yes. Tek yapmamız gereken beklemek. Ben de arada gidip birazcık daha demir bulacağım. Birazcık daha. Bir git korona. <gasps> Üzgünüm lan. Keşke başka bir şey dileseydim. Altın zamanı. Oha. Oğlum bu şey gibi oldu lan. Ümidini vazgeçme Minecraft caps'leri vardı eskiden. İki tane kırdım, on tane çıktı. Yok, bu daha kötü bir şey oldu. Vazgeçtim vazgeçtim. Otobüs kazası gibi. Ne oldu? Arabalar birbirine çarpıştı. E, otuz iki yolcu oldu, altmış dört yolcu. Tövbe bismillah. O anın şokuyla bu doğdu. Bu ne lan? Aha, lapis lazuli. Lazuli ama. Böyle şeyle. Karadenizlilerin bulduğu bu. Lazuli. Abi hiç bu kadar boş yapmamıştım ya. YouTuber'lığın beyni ciddi zararları var. Böyle güzel bir havalı hareket, hop. Şimdi. Aa, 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 aa. Tamam ya. Evet, bu çok uzun sürecek. Oh. Şimdi genel anlamda, genel anlamda ne? Bunlar Türkçe. Şimdi Nether portalını yaptık. Demir bulduk. Hem de güzel bir sayıda. Üstümüze zırhımızı çektik. Altınlarımız var. Su kovamız var. Yiyeceğimiz var. Biraz bir de küçük bir ev yapsak fena olmaz. O zaman şimdi eşyalarımı şu sandığa bırakıyorum. Oh! Oğlum ilk evi buraya yapmamıştım lan. Bu çok zevkli.
Sağ ol. <laughs> Teşekkür etti. İnsancıl Yunus. Şimdilik yaşanmalık küçük minik bir alan. Daha sonrasında burayı Minecraft bir gün versus yüz gün şatolarına çevireceğiz. Burası ayrı konu. Ama şimdilik fakir bir adamız. Hemen sinematik girsin. Odunlar. Şimdilik fakir bir adamdı. Kendini bir anda bu adada bulmuştu. Hayatta kalması için yapacağı tek şey ağaçlara yumruk atmak, madene inip maden kazmak ve bilmediği boyutlarda canavarlarla savaşmaktı. Ama şimdilik topladığı demirleri ısınırken o da demirleri ısıttığı ateşin yanına oturmuş ve bu soğuk, kasvetli havada ellerini bir nebze olsun ısıtıyordu. Nabze mi? İşte böyle de içine sıçılır ortam. Kafayı dışarı çıkardım. Daha ne yapayım? Götümden bir nefes alıyorum. Tamam. Bu ne oğlum lan? Yürü git lan. İyi bıcık bıcık. Oh. Yeah. Hmm. Hmm. Kağıt her zaman iş görür. Burada bulmasını birazcık daha yanına gömmüşler. Tam burada. Burada ya. Bakayım. Tam olarak burada bak. Şurada. Yok bir dakika. Tam olarak burada. Bak görürsünüz kardeşim. Ya yedi yıl vermişim bu oyuna. Sence ben hata yapar mıyım? Burada oğlum. Ne? Bir dakika. Bu tarafta değil mi? Ya bir dakika ya. Şimdi şu ortaya bir bak. Bir dakika şu elime alma, almayayım ben. Haritaya öyle bak. Görüyor musun bak? O kırmızıyı tam ortalayacaksın. Burada. Bak işte. Allah Allah. Küçücük küçücük şeyler. Uf. Bir tane elmas vermedin ya, helal olsun sana. Zaten on dokuz tane demir vardı. Evet bittiler. Oğlum bir demirci çıksa ne güzel olur ya. Golemcim bir bana bakacaksın. Ben seni öldüreceğim. Fazla şey alma. Canın yanmayacak. Gel bakalım. Bir dakika dur. Havalı bir şekilde.
O beş tane. A- anlayamayacağım çünkü başta nasıl olduğunu unuttum. Minecraft server... Aa, döndüğüm, döndüğüm yere geri döndüm. Evet. Wow. Turkish people is crying. Döndüğüm yere geri dönmek. Yaptı farm. Şeker kamışı hep lazım oluyor ya. Büyük kitapları basmak lazım oluyor. yüz bölüm uzatacağım böyle. Ma- iki bin otuz hala Minecraft Survivor'ın beş yüz yirmi altıncı bölümüne hoş geldiniz. İçerik bak sesler ananı avradını. Yürü git lan. Allah belanı vermesin senin ya. En son ben bu tuvalette yaşadım ya. Girdim tuvalete. Göz için örümcek çıktı. Bana onu hatırlattın ya. Hop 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 hop. Önce demir zırhımı yapıp öyle son vereyim. Bir dahaki bölümde örs yaparız. Diamond buluruz. Nether'a gideriz. Nether Fortress buluruz. Ya, direkt Ender Dragon'u şeyden silmek istiyorum ya. Yani bu Minecraft serisi daha çok şey gibi olsun böyle işte. Burada ne kadar gelişebiliriz anladınız mı? Büyük adayı mesela o kadar büyütürüz. Kocaman saraylar yaparız. Suyun altına geçitler bilmem ne. Amacım gidip Ender Dragon'u öldürmek değil, her yeri fethetmek olacak. Dünyanın gezilmedik yerini bırakmayacağım ya. Ya da Ender Dragon'la hiç uğraşmayacağım. Başlarım oyunun sonuna, git gidebildiğin yere kadar. Daha hiçbir şey belli değil. Zaten bu YouTube'un ilk videosu. Dediğim gibi bir dahaki videoda büyük ihtimalle bir speedrun denemeleri falan olabilir. Aksiyon nedeniyle. Yani ilk YouTube'a başladığın zaman her zaman trendde ne varsa ona gideceksin. Aynen. O zaman madem aralarda ve başta güzel bir intro, güzel bir hikaye olarak güzel bir hikayeyle de kapanışımızı yapalım. Sinematik mod lütfen. Altınları da erimişti. Beşinci gününe giriyordu. Ya da dört müydü? Artık aklını yitirmeye başlamıştı. Hatta bir dakika. R T X on ama G T X ile açacağım. Aklını yitirmeye başlamıştı. Ama insanların olmadığı, egzoz gazlarının, fabrika gazlarının, saçma sapan havayı kirleten insanlar, yerleri pisleten ve dünyaya zarar veren insanlar olmadan doğanın ne kadar güzel bir yer olduğunu anladı. Belki de insanlardı ona bunca zararı veren, tıpkı doğaya verdikleri gibi. Belki de yepyeni bir dost edinecekti. Bu bir köpek olabilir. Belki de bir kedi. Belki de bir kuş. Belki de sadece kendi. Bunu ilerleyen bölümlerde görecekti.